2, 1. Merhaba arkadaşlar. Smash Gaming TR'den herkese merhaba yani. <laughs> Bugün sizlerle Skywars çekelim dedik. Yanımda Murat var.
Evet, ben Murat.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Neyse. Hadi başlayalım. 3, 2, 1. Evet, başla.
Ya chest'im yok, lanet olsun ya. Bana chest getirebilir misin?
Evet. Ben de oluyordu her zaman.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun ya. Hiç maceraya girmiyorum o zaman.
<laughs> Aynen. Hemen adaları birleştirelim de.
Sessizlik. Adayı değil de şuradaki chest'i alıp gelsen aslında daha iyi olur. Aa, adam bana doğru gelecek. Şuradaki chest'e yol yapsana be. Uf, bir şey at.
Dur ya. Lan al.
Birazcık blok atsan şu chest'i alıp geleyim.
Al kazma.
Kazma değil de. Biraz blok. Heh.
Kılıcım yok ya.
Yeter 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 yeter. Yeter.
Adam geliyor, adam geliyor. Dur dur, tamam.
Kılıcın yok mu?
Lan dur.
Dur, hızla gidip yapıp geleyim o zaman.
Adam geldi. Dur. Benim kılıcım var da senin.
Var var kılıcım.
Ben ne yapacağız oğlum bu adamı?
Tamam geldim. Hadi gel.
Yakacak oğlum bu.
Gelsene.
<laughs> Dur.
Gel be ya.
Oo, kaç lan kaç.
Oha. Ne oluyor lan?
Yansana lan. Alevli.
Yol yapayım mı? Dur bekle, fırlatma dur.
Dur çekil.
Hah, tamam.
Ben havadan gidiyorum.
Gel be ya. Lan. Ha. Öldürdüm. Lagı var ha herifin. Gel gövdelik atayım. Al ya.
TNT'm var. Bir altın elma al.
İyi. Allah Allah.
Altın elma al Murat. Neyse al. Adam ortada vs atıyorlar. Video çekme kayıp. Aa, salak TNT'leri almamış.
Ya direkt ortaya yol yapıyorum ya.
Su akıtsana aşağı. Şuradan.
Tamam. Su. Hah, tamamdır.
Aa dur, aşağıda adam var. Üstüne TNT bırakacağım, dur.
Evet ya. Vallahi su akıt dedin ya, akıtıyorum ben.
Bana biri vurdu.
Ya gideyim sudan gideyim öldüreyim geleyim mi?
Yok yok, TNT bırakırım.
Ya ama pek riskli ya TNT'de.
Hayır.
Ben de öldüreyim geleyim ya.
Hayır.
Ay.
Aşağıdan mı düştü?
Yok.
Düşme de.
Suya bırakın. Suya. Aa bak gördün mü kaçtı riskli dedim ben.
Oha kaç tane bıraktın lan?
Bir tane yaktım ben.
Oha 4-5 tane gördüm ama ben.
Aynen.
Dur lan sudan tırmanacağım.
Hadi atlayak.
Ya hadi ya.
Ay ben sana daldım, pardon.
Aa! Öldüm. Şaka şaka. <laughs> Fuck!
Everybody fucking.
TNT'lere ateş düştü.
<laughs>
TNT'lere ateş düştü.
Tuf tuf.
Hem ben öleyim bari onlar da ölsün dedi. Tam ateşliyordu. Şalteri koydu. Öldürdüm.
Bana blok gerekiyor.
Oha bayağı hızlı çıkıyorum lan.
Murat bana blok gerekiyor. Bloğum bitti.
Gel. Yukarı gel hadi.
Bistek odun.
Bistek. Al iki stek. Bistek de gönlünden kurtul.
Gel ortaya gidelim.
Ya şuradan gidersek adamın şeyinden... Hadi bakalım. Belki şalter vardır işte.
Aha TNT. Murat mikrofon sustur.
Aha. Ne oldu, ne oldu?
<clears throat>
Buldun. Ne oldu?
Şu yok da. Aha adam dur. TNT TNT. Six on happy yaka yaka kalleş dostlar. Zoom.
Bende de TNT var ha.
Hadi. Lan yandı.
Hayır. Hayır. Mustafa için. Neredesin lan?
Aşağıda kadının kafasını patlatıyorum.
<laughs> Allah. Fuck. Ölüyorum.
Biri öldü. <laughs> Adam öldü.
Oluyorum. Öldürdüm. Ne yapacağız şimdi?
Ha kahverengi kill. Evet ben keseyim.
Nasıl savaşacağız?
Fight.
Dur ben intihar edeyim.
Fight hayır hayır. Hayır.
Tutundum silah tutundum. Ne, hayır hayır deyince yönümü değiştirdim.
Geber. Dur lan dur.
Tamam.
Hayır hayır. Hayır hayır. <laughs> Evet arkadaşlar hadi bir tane daha çekelim. Yani doğrusu hemen atlayalım.
Evet gel.
Ha atlama lan, dur bekle. 3 2 1. Bu elde sen ya bu ne ya?
Aa burası çok güzel. Ama burası çok korkutucu ya. Böyle...
Sen oyun yaşıyor musun sen? Beni görüyor musun?
Evet.
Ortada ençli bir şeyler var değil mi?
Şurada bir yer. He ya, bura çok şey ya garip.
Steel. Hemen topluyor.
Max Steel.
Ya.
Max Steel.
Ya fazla şey oldu mu? Sevmiyorum. Sandık.
Aynen ya, toplaması zor oluyor. En iyisi kale, en üsttekini alıyorsun, okey bak.
Yok ya o kötü. Ya blok almadım.
Hemen yanında adam var zaten.
Ne bakıyorsun? Tipe bak. Ne bakıyorsun? Adamda hack var. Savrulmuyor.
Ah no. Aa, adam öldürdüm.
Lan. Ne bakıyorsun?
Ne? Aa, biri geliyor, adamın arkasından saldıracak baba.
He.
Saldırıyor. Gördün mü adamı?
Siktir o. <laughs> O da öldü. Şuraya bir blok saydırayım.
Hadi be. Adam TNT patlattı ya.
Öldün mü?
He, görmedim ki TNT'yi. Sonra
Tamam. Sen Murat o zaman <laughs> mikrofonu sustur. Ben devam edeyim. Wow. Kaç lan? Lan? Ne oluyor? Adama işlemiyor ki.
Ölmedin mi?
Adam biri TNT ile uçtu.
O bendim işte.
Hayır hayır, daha yeni.
Hem ben hem o adam uçtu ama ha daha demin. Dedim ya TNT patladı diye. Bir baktım cıs diye bir ses geliyor.
Ya
Adam da böyle blok koymaya çalışıyor, koyamıyor. Altta çiçek var. Sonra adam durdu.
Murat Miç.
Hı.
Miç.
Öldün mü?
Mikrofon mikrofon.
Hı.
Ya adamı nasıl alacağım ben? Lan. Adam arkadaşlar iyice işi zorlaştırdı. Mecbur kaçmak zorundayım.
Ne oldu?
Adam havaya doğru blok saydırıyor. Ben de kaçıyorum.
Ya oğlum, oğlum hep yapıyorlar ya. Bloklara bir tane kadar çıkıyorlar.
Çok kötü ya.
Havada kaldı ki adam. Havada duruyor şu an. İnşallah düşmez.
Kartopum var mı?
Ya adam düşmez ki. Hack'i var. Ya ben düşüyorum ya. Aşağı düşmedim de. Aa, salak öldü herhalde. Ben mi kazandım?
Evet.
Oyunu kazandı, evet.
Son bir kez daha yapalım.
Evet hadi. 1, 2, 3. Düştüm. Net End Ender Wars.
Aa, değil. Aa evet doğruymuş. Aynen.
Çok güzel lan bu.
Evet ya, hava çok güzel. Pek uzun da sürmüyor.
Steel.
Ben burada hep şey yapıyorum. Biraz bekliyorum.
Aynen, saldırıya geçme.
Yok şu yanda ayrımlar var ya, onları kazıyorum. Güzel kılıç yapıyorum. Ya da gel ortaya gidelim ya. Ne diyorsun?
Bloğum. Dur bekle, blok lazım. Şuraya koy. Ortaya sen mi gittin?
Evet. Çok da hızlı bir şekilde gittim. Düştün mü? Aa 3 kişi kalmışız. Bir adam ortaya giderken düştü.
<laughs> Alper Nabe.
Aa. Birinin de gelmesine izin vermiyorum abi de kartopu fırlatıyor. Tak.
Ben chestleri toplayayım o zaman.
Geliyor. Tak. <laughs> Geliyor.
Burada ben diamond set mi ne kasmıştım?
Sen bana aslında şey yapsan, aşağı insen.
Hani nerede? <laughs> Orada mı?
Kartopu getirsen. Tak.
Tuk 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 tuk. Al. 9 tane var. Tek tek at.
Sen aşağı in, ben bunu oyalarım.
Olta da var bak. Aşağı nereden ineceğim lan?
Ortaya gerek yok. Şuradan merdiven var. Tak tak. Oğlum daha da yükseliyor lan bu. Öldürmeye çalışıyorum da.
Arkadaşlar çok fazla chest var ya burada, nasıl toplayayım?
İstiyorsan gel oyala, ben toplarım. Yani.
Ben topluyorum da.
Toplayamazsan. Ya. Şu adamı 2 dakika oyalasam ben bir içeri gidip bir şey desem yani. Aa adam geliyor lan. Adam geliyor çok hızlı. Kar topum bitti.
Iron kılıç var. Dur. Geliyorum.
Of. Şeysi çok zor oluyor. Ça ça ça.
Tu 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 tu. Tu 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 tu.
Valla ne gerekiyorsa yapmaya çalıştım.
Mustafa!
Sen aşağı in, sen aşağıya in.
Geldi geldi, adam geldi.
Tut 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 tut.
Öldüm.
Aldım.
Ben bir şey geliyorum.
Aldım aldım.
Tamam, ben bir gidip geleyim.
Tamam arkadaşlar, videoyu durdurayım isterseniz. Zaten bitti. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
Ne olur biraz.
Kanalımıza yardımcı olun. Başka Minecraft videoları da gelecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Görüşmek üzere.
Survivor.